O şu an YouTube video mu?
Tabii.
Bugün ne yapıyorum? İlk defa sallıyorum. Diyecektim ama sallamıyorum galiba. Of, çok güzel duman çıkıyor. Şimdi bu tarafa da biraz duman çıkarsın. Ben kaç gündür maviye çıkamadığım için orasını ben boyamadım yani.
Dur ters çevireyim bekleyece.
Ama video bitmeden önce ne diyeceğimi biliyorum. Ama şu olmuş, şunu alman gerek bana.
Ne diyeceksin? Evet olmuş. Emir de çıksın. Pikachu Emir.
Gel. Pikachu. Pika.
Pikachu Emir misin ya?
Evet. Vallahi ben ben yerim. Amir.
Nasıl olmuş ya? Güzel pişmiş mi?
Dumanlar bana çiçek.
Tamam sallama kendi pişsin artık.
Benim bak bana bak. Dumanlar dolusu. Bir çiçekler. YouTube video mu?
YouTube video.
Ben dedim ki babam annemin olması ister miydim bilmiyorum. Gelin gelin size bir şey göstereceğim hem de. Bir tane çilek oluyor. Bak burada. Gördün mü?
Göster, göremedim.
Ver ben de yiyeyim. Hayır. Gördün mü? Ben bugün bir çilek yedim. Bakın burada da çıkıyor. Gördün mü?
Gördüm.
Bu da hıyar ağacı. Burada da var. Gel size hıyarları göstereyim size. Aa.
Oraya geçemeyiz şu an. Çünkü mangal yap.
Bak böyle gel işte. Gel getir. Nerede o hıyar? Nerede o hıyar? Minik minik.
Onu yedik.
Minik hıyar galiba.
Yedik. Ha yemek bilmiyorum.
Aa bak.
Neyse dur ben ete bakıyorum.
Bekleyin. Bekleyin.
Yemin ederim.
Size ağzına sokayım. A yapın.
O ne? Nohut mu?
Hıyar.
Hıyar.
<laughs> Tamam.
Tamam bitirelim videoyu. Emir'le ikiniz bay bay yapın. Yan yana gelin.
Gel.
Emir. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Abone oldum. Ay. Ne kanalıma ay. Dumandan dolayı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.